İstedin hep. Aybike bıraksana kolumu.
Kardeşlerim yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölüm analizine geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayınız. Yeni bölümde Asiye ve Aybike arasındaki tartışmalar büyüyünce Aybike hastanelik olacak, fakat Aybike kısa zamanda hastaneden çıkacak. Şengül Aybike'nin intikamını kardeşlerden büyük bir şekilde alacak, kardeşler ve Şengül arasında tatsızlık yaşanacak. Ev sahibi Şengül'ü evden çıkaracak, Ömer yeni aldığı eve yerleşecek. Akif, Suzan, Nebahat ve Ayla'nın işbirliğini öğrenecek. Gelecek bölümlerde Ömer'in babası ortaya çıkacak, Süsen Ömer'e Kadir'le yaşadığı her şeyi anlatacak. Ömer Şengül'den artık nefret edecek ve yeni aldığı evinde istemeyecek. Kardeşlerim analiz videom burada sona erdi. Siz de fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Başka analizlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.